Cumartesi sabah kaçta hazırlanmaya başlayalım? What time should we start getting ready on Saturday morning? Saat on gibi hazırlanmaya başlasak iyi olur. It's better if we start getting ready around ten. Evet, böylece acele etmemize gerek kalmaz. Yes, so we won't need to rush. Piknik örtüsünü getirmeyi unutma. Don't forget to bring the picnic blanket. Merak etme, liste yaptım. Don't worry, I made a list. Ben de çatal, tabak ve peçete alacağım. I'll bring forks, plates and napkins. Meyve de alalım mı? Should we bring some fruit too? Evet, karpuz ya da üzüm güzel olur. Yes, watermelon or grapes would be nice. Tamam, alışverişi yarın yaparım. Okay, I'll do the shopping tomorrow. Her şey hazır olursa piknik daha keyifli olur. If everything is ready, the picnic will be more fun. Kesinlikle. Güzel bir gün geçireceğiz. Definitely. We're going to have a lovely day. O zaman cumartesi görüşürüz. Then see you on Saturday. Cumartesi sabahı sana mesaj atarım. I'll text you on Saturday morning. Tamam, ben de seni bekliyor olacağım. Okay, I'll be waiting for you. Yola çıkmadan önce hava durumuna bakarız. We'll check the weather before leaving. Evet, gerekirse şemsiye alırız. Yes, we can take an umbrella if needed. Parkta güzel bir yer bulmak isterim. I'd like to find a nice spot in the park. Gölgede bir yer bulursak iyi olur. It would be good to find a spot in the shade. Evet, böylece rahat ederiz. Yes, so we'll be more comfortable. Belki biraz müzik de dinleriz. Maybe we can listen to some music too. Evet, küçük bir hoparlör getirebilirim. Yes, I can bring a small speaker. Bu harika olur, daha eğlenceli olur. That would be great. It would be more fun. Her şey çok güzel olacak gibi görünüyor. Everything seems like it will be really nice. Evet, sabırsızlanıyorum. Yes, I can't wait. Belki parkta yürüyüş de yaparız. Maybe we can take a walk in the park too. Evet, yemekten sonra yürümek iyi olur. Yes, walking after eating would be nice. Çiçekler açtıysa harika fotoğraflar çekebiliriz. If the flowers are blooming, we can take great pictures. Kesinlikle. Anılar için güzel olur. Definitely. It would be nice for memories. Belki gün batımını izleriz. Maybe we can watch the sunset. Bu çok romantik olurdu. That would be very romantic. Gerçekten öyle, çok huzurlu olur. It really would. So peaceful. Belki akşam dondurma yeriz. Maybe we can have ice cream in the evening. Bu harika fikir, günümüzü tatlı bitiririz. That's a great idea. We'll end our day sweetly. Cumartesi çok güzel olacak eminim. Saturday will be amazing, I'm sure. Evet, sabırsızlıkla bekliyorum. Yes, I'm really looking forward to it. Yanımıza küçük bir oyun da alabiliriz. We can bring a small game with us too. Evet, kart oyunu eğlenceli olur. Yes, a card game would be fun. Belki de piknikten sonra kafeye gideriz. Maybe we can go to a cafe after the picnic.